İyi ve basit yaptığım şeyler var. Bir de zor olduğu için yapmaktan kaçındığım şeyler var. Bana zor geldiği için. Eee, bu ikisi arasındaki dengeyi nasıl kurabilirim en kolay şekilde?
Bu söylediğin aslında birçoğumuzun, hep belki de hepimizin e, zaman zaman yaşadığı bir şey. Yani hepimizin kendince iyi ve kolay yaptığı, zorlandığı için de kaçındığı ya da yapmaktan imtina ettiği şeyler var. Ancak hayat her zaman kolay yaptığımız şeylerden kolay sorular vermiyor, kolay sorular sormuyor bize. Kolay yerden gelmiyor imtihanlarımız. O yüzden de e, sorumluluğumuz her yerden diyebilirim. Buna bir örnek vereyim. Mesela sporcu. Bir sporcu çok iyi koşuyor olabilir. Bir atletten bahsedelim. Çok iyi koşuyor olabilir. O yüzden de bacak kasları güçlü olabilir. Ancak sadece bacak kaslarının güçlü olması o sporcunun e, o yarışları e, başarıyla tamamlamasına yeterli olmuyor. Ne gerekiyor? Bir kere kol kasları da gerekiyor, sırtı gerekiyor, beli gerekiyor. E, vücudundaki diğer tüm beraber çalışan, koşma sırasında beraber çalışan kardiyosunu geliştirmesi gerekiyor. Çünkü hızlı koşabilmesi için ya da nefesini doğru e, kullanabilmesi için gibi. Tabii bu da yetmiyor. Ne gerekiyor? Psikoloji gerekiyor. Yani bu psikolojiyle e, çünkü rakipleri var. O rakiplerinin yanında onları geçebilmesi, onların aldığı skorlardan daha iyi bir skor yapabilmesi için e, psikolojisinin e, yerinde olması, ruhsal olarak e, kendini güçlü hissetmesi gerekiyor. Yani ruhsal kaslarının da gelişmiş olması gerekiyor. Başka ne gerekiyor? E, mental olarak da gerekiyor e, kaslarının güçlü olması. Niye? Çünkü inanması gerekiyor. Yapabileceğine inanması gerekiyor ve o yüzden de genelde sporcuların mutlaka koçları vardır ve onların kendi kendilerine bırakıldıklarından çok daha üstteki potansiyele sahip olduklarını bilirler ve onu oraya zorlarlar ve oraya zorlarken onun orada yapabilirliğine inanması için de zorlarlar. Yani hem ruhsal olarak hem de mental olarak onların yapabilirliğine güçlenmelerini sağlarlar. Yani kısaca şuna e, özetlemek istiyorum. Ben beden, e, bir sporcu bedensel olarak, ruhsal olarak ve mental olarak kaslarının hepsinin güçlenmesinden ve sürdürülebilirliğinden sorumlu. O zaman ben de hayatta sadece iyi yapabildiğim ve kolay yapabildiğim değil, diğer gelişmesi gereken kaçındığım şeylerin de hangi kaslarımın gelişmesine ihtiyacı varsa o kaslarımı geliştirecek şekilde e, itinayla üzerinde çalışmak, emek vermek, farkında olmak ve bunun için gerekiyorsa yardım almak durumundayım. Diyelim ki yapma, yaptığım işimle ilgili yabancı dilimin çok daha akıcı olması lazım, aksanımın daha iyi olması lazım diyelim. O zaman e, bunu geliştirmek için ne kasları gerekiyor benim geliştirmem gereken? E, konuşmayla ilgili daha fazla egzersiz yapabilirim, daha fazla kulağımın e, alışması için de, devamlı bu dili dinlemem için kendime olasılıklar yaratabilirim. Daha fazla önemli olan dil bilgisi e, ya da yeni bir kelime öğrenmeye daha fazla vaktimi harcayabilirim. Yani benim işimi çok iyi yapıyor olmam yetmiyor. Bu işimi yabancı dille de temsil etmem gerektiğinde o zaman bu dilim için, bu dili iyi konuşabilmek, yazabilmek için gerekli olan Diğer tüm gelişmem gereken yerlere de ama tek başıma, ama dediğim gibi dışarıdan e, destek alarak, profesyonel yardımlarla, teknolojik ya da kişisel olarak destek alarak kendimi oraya çıkartmak zorundayım ki işte o zaman kaçındığım dediğim şeyler yerine yapabilirliklerimi yapamadığımı düşündüğüm şeylerle daha yukarı çıkararak bunları dengemi sağlayabilirim. Aksi takdirde hep bir bacağı eksik kalan, bir bacağı kısa kalan bir masa gibi sürekli sallanan, kendine olan güven ve inancında sorun yaşayan birey olarak e, hayata devam ederim ki o zaman hayallerime ulaşırken de e, bu zaten benim önümde bir sorun olarak yer alır.